YouTube selamünaleyküm. Bak şu tipe bak yani kızsın sana bu yürüyor, anladın mı yani? Bu arada bugün çorap giymedim farkındaysanız. Bakın.
Bakayım.
Şarköy sapı orospu çocuğu.
Bak. Çorap. Bak çorap giymedim.
Kanka
Ya bu ne ya? Bu ne ya? Ne iğrenç bir adamsın sen ya.
Kanka Şarköy sapı orospu çocuğu ya.
Şarköy.
Şarköy ne amına koyayım ya? Şarköy, şark ne amına? Şark köpek balığı ya.
Köpek balığı değil mi amına?
Şarköy.
Oğlum seni harbi sikerim lan! Sikerim lan! Oğlum bak kanka. Kanka bizim araba bu.
Tamam da başlangıçta ben sana... Eyvallah.
Vurdun. Helal oğlum.
Bu hayatta iyileri götten sikiyorlar. O yüzden iyi olmanın bir anlamı yok. Ya senin amına koyayım.
Adam mı lan o? Amına koyayım.
Amına koyuyor. Bu ne ya?
Midrash midrash.
Ya.
Gel dön dön gel arkadan dön.
Geldim kanka dur.
Seccade bak vallahi yakarım seni.
Aa.
Aa.
Aa. Bu gençler niye böyle ya bu?
Arkada Jurux niye ağlıyor ya?
Ne yapıyorsun çocuk?
Ananı götünü sikim.
Abi bir tane geri zekalı aklı yetmiyor şuradan şöyle
Bu ne oynuyor ya?
dolanıp da buradan ısırayım diye.
Ah gel.
Fake tepkiye.
Ne dedim?
Bir de hoca sürmüş orospu çocuğu bak.
Şey
Atayım mı SS?
Aa dur am çıktı dur.
Döndür. Döndür döndür.
Lan bu ne kapkara çıktı ananı sikeyim.
Diğeri CT'ydi, diğeri CT'ydi. Geldim ben de.
Ay vuramadım.
Canı bir.
Oğlum özür dilerim lan.
Bak bak.
Oğlum seni izlesem özür dilerim lan. Özür dilerim lan ama seni izlesem.
Ya ne yapıyorsun oğlum sen? Ne yapıyorsun ya?
Oğlum.
Hayır, sakin ol, sakin ol. Anlıyorum, anlıyorum.
Ne?
Her bir saniyede bir saniye hızım artıyor. Her saniyede
Bak tartışanlara bak bak. Bone ile Rami amına koyayım bak. Bak çocuğun nasıl keyfini alıyor bak saliselik bak. İyi izleyin. Anlıyorum, anlıyorum.
Ne?
Bak, mutlu.
Her bir saniyede bir saniye hızım artıyor. Her saniyede saniyem hızım artıyor.
Dur bir dakika şu ikisi. Tamam şimdi. Instagram nasıl kapandı lan?
Nasıl? Gitti 50
Kim şikayet etti?
Kapanmadı oğlum, kapanmadı ya.
Çek oğlum.
Aa bende gitti.
Hayır hayır.
Var.
Bende gitti abi.
Bende var.
Ya bende de gitti lan.
Konuşmaya yanıt veremezsin mi?
Yenileyince gitti.
Ben vereyim mi?
This link doesn't unbelievable.
Lan Kanalım gitti.
Tanıdık geldi ya abi.
Orada da mı CC yapıyordun?
Biri gider yenisi gelir abi.
Ananı sikeyim gitti.
Bitti.
Gitti.
Gitti.
Oğlum Instagram. Instagram. Yarın sizin kapınızın önüne geleceğim. Dışarıya çık oğlum. Tamam mı? Dışarıya çık. Mark Zuckerberg misin? Nesin? Dışarıya çık. Geleceğim. Yarın ofisinizin önüne geleceğim. Nerede bunların ofisi? Amerika'da mı?
Yani şimdi çıksam belki.
Vize, Vize lazım ya.
Tamam. İki...
<laughs> Adil.
Adil. Adil.
Ne oluyor lan?
Hadi sen cinlendin kendine bir şeyler mi
Adil.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Adil. Adil.
Dua okuyor kanka.
Uyuyor mu acaba şu an? Uyuyor mu kaldı bu da? Adil.
Tss, tss yapıyor ya. Bak.
Dur dur bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir sessiz. Bir ne olduğunu anlayayım. Adil. Adil. Adil!
Bağırayım abi.
Adil'i arayayım mı?
Instagram Reels izliyor. Arasana bir dur bir sessiz bir.
Dur. Bir dakika arıyorum Adil'i.
Ara bir.
Lan.
Adil.
Lan.
Sesi kapattı.
Adil'i kapattı. Lan.
Lan.
Adil.
Adil.
Lan chatten herkes beni etiketliyor. Ne oluyor dedim. Ben hem chat'e bakıyorum hem şey yapıyordum.
Oğlum niye cevap vermiyorsun bize?
Sesini kapatmıştım.
Ne?
Kısmıştım.
Eray mutarıymış.
Kulaklığın.
Sen Reels mi izliyorsun?
Modluk yapıyordum, altta da Reels izliyordum.
Adil bir şey söyleyeceğim.
5 kere 6 kere izlediğim video tıs videosu neydi?
Tıs tıs yaptın ya, o neydi?
Kendi ağzımda yapıyordum. Ş, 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 ş yapıyordum.
Niye? Evde niye böyle bir
Çalmaya çalışıyordum.
Evde niye böyle bir şey yapıyorsun ya durup dururken?
Ya ıslık çalmaya gibi bir şey. Kendim o sesi çıkartmayı seviyorum.
Ya gerçekten bu Discord hayvanat bahçesi amına koyayım bak yemin ederim ya.
Seviyorum.
Kapat.
Ben baktım chat herkes bana random atıyor. Ne oluyor amına koyayım dedim.
Ha no, sen bunu normal karşılıyorsun. Evde duruyorum öyle.
Ya kendi kendine söylenirsin ya.
Normal bu arada yaparsın, sen de yaparsın ya bunu.
Ya normal değil. Lan ben evde durup dururken tıs tıs yapmadım şu zamana kadar ya.
Tıs tıs yapmıyorum öyle hani kendine kendi kendine konuşmuyor musun sen?
Durup dururken kendi kendine konuş veya ıslık çalmıyor mu?
Hayır konuşmuyorum.
Kafandan geçirsen sen duymuyor musun oğlum?
Oğlum bak şöyle dururum.
Bak
şöyle dururum tamam mı? Şöyle dururum. Şöyle düşünürüm kendi kendime. Kendime niye amına koyayım bir şey söyleyeyim?
Tamam o zaman kendi kendine şarkı söyleyemem mi?
Şarkı okey oğlum, şarkıya bir şey demiyorum.
O da aynı tik olmuş.
Sen kendi şarkı bir şey söyleme hani öyle.
Tam tik olmuş kendi kendine.
Abiciğim Adil'i savunan Rami, Rami'yi savunan Adil.
olabilir ki.
Sizin ikiniz zaten normal insan değilsiniz siz.
tamam, Normal bir şey olmayabilir de yani ben kendime bildiğim öyle yapıyorum diyeyim.
Hayır sen korkudan niye kulaklığı sesi kapadın, ben onu anlamadım.
<laughs> Lan.
Baktım şeye çıkmış. Mikrofonumu açık unutmuşum.
Devam hocam.
Tıs.
Pardon.
Tıs. Biraz durup dururken yine şey. Hala. Aa!
Neyden çıktı lan o, görmedim ben.
Battle Pass'tan çıkardı.
Abi kaç dolarlık kasaydı?
Bakayım.
Leader'dan çıkardı.
40 dolar. Reroll fake. Fake. Barış.
Lan oğlum bu. Ya bu.
Odak gidiyor kanka, odak.
Ayberk'e ne oluyor amına koyayım?
<laughs>
Ben değil, senin ağababanın. Bu yemin ederim böyle amına koyayım ya.
Fıstık güzel olmuş ama bu video daha uzun olacak. Tamam mı yavrum benim? Tamam mı? Hadi bak. Paylaştım. Daha fazlasını istiyoruz bunların. Okey bro?